İkinci ödeme seçeneği tabii ki nakit olarak ödeyebilirsiniz. Aldığınız arabanın değeri neyse ücreti, o ücreti nakit ya da havale yoluyla bir şekilde hemen anında ödeyip arabanızı alıp gidebilirsiniz. Ama e, aranızda, yani dinleyenlerin arasında elli bin, yüz bin eurosu olan çok olmadığı için bunu seçenek olarak kabul et-, etmiyorum. Bu parası olan zaten kendi işini kendisi çözebilecektir. Diğer bir seçenek de bankaya gidip direkt kredi çekip parayı nakit alıp elli bin, yetmiş bin, kırk bin euro artık gelirinize göre bankadan kredi çekebilirsiniz. Bu parayla gidip arabayı nakit ödeyip alabilirsiniz. Şimdi bu ikisinin arasındaki avantaj ve dezavantajı söylüyorum arkadaşlar. Arabayı taksitlendirme aldığınız zaman da arabanın tapusu diyelim, Fahrzeugbrief Almancası, Türkçesini bilmiyorum ama o tapusu o kimdeyse e, arabanın sahibi o oluyor resmiyette. Porsche'nin çalışmış olduğu taksitlendirmeyle banka, yani bu durumda Porsche Bank size teslim etmiyor. Yani siz de bu şekilde aldığınızda banka size bunu teslim etmeyecek kesinlikle. Kendisi tutacak. Şimdi buradaki dezavantaj da arabayı diyelim anlaşması, kredisi bitmeden ben dört yıllık bir sözleşme yaptım. Diyelim iki sene sonra ben arabayı satmak istiyorum. Şimdi arabayı sattığım zaman da banka parayı almadan e, o tapuyu size teslim etmiyor. Yani siz bankanın açığını ödemeniz lazım ki onu alasınız. Şimdi burada da bir problem doğuyor. Niye doğuyor? E siz arabayı sattığınızda arabayı satın alan kişi arabanın tapusunu görmeden parayı ödemeyebilir. Yani burada bir zorluk doğabilir. Böyle bir durumda nakit paranız olması lazım. Bankaya yatırıp almanız lazım ya da arabayı satın alacak olan kişiyle bunu konuşup anlaşırsınız ve size bunu ödemesini yapıp bankadan tapuyu alabilirsiniz. Ama bunu insanlar genelde tereddütlü yaklaşıyor. Bu bunu işin dezavantajı. Avantajı bu şekilde alınan arabalar genelde faiz oranı daha düşük oluyor. Bunun dışındaki alternatifiniz dedik ya, bankadan direkt kredi çekiyorsunuz. Bunun avantajı da arabanın tapusu sizde oluyor. Çünkü siz peşin ödemiş oluyorsunuz. Bankadan adınıza kredi çekiliyor. Bunun avantajı tapu elinizde, dezavantajı faizi yüksek oluyor. Sizin şunu yapmanızı da tavsiye ediyorum. Bu parayı birden ödediğiniz zaman da yani sözleşmeyi bozmuş oluyorsunuz. dört yıllık bir sözleşme yaptım ben. Ben iki yıl sonra gidip Porsche'ye desem ki kardeşim borcum ne? elli bin. Al elli bin euronu, arabamı serbest bırak dediğim anda Porsche size sözleşmeyi kırdığınız, sözleşme ihlaline uğradığınız için Porsche size ceza bindiriyor, ceza kesiyor. Bu ceza yüzde dört, beş, üç değişebiliyor. Bazen de anlaşmaya bakınız, bu da önemli bir madde. Bu yüklü ödeme cezasız da olabiliyor. Böyle bir imkan da olabiliyor. Bu ister bankada ister araba taksitini almada da bu cezasız ödeme gerçekleşebiliyor. Böyle bir madde olabiliyor. Bazen aksiyonlar oluyor, kampanyalar oluyor. Sıfır faizden araba taksiti gibi. Böyle bir durumda da bunu almanızı tavsiye ediyorum. Yani çünkü sıfır faizden ona denk gelmek lazım. Ama herkes yapmıyor ve her araba için de yapılmıyor. Bazıları bazı araba için bunu yapıyor arkadaşlar.